Merhaba sevgili dostlar. Bugün de kalp merkezine çalışmaya devam ediyoruz. Kalp kilidini açma meditasyonu yapacağız. Hayatta bağ kurmadan var olamıyoruz. Sevmeden, sevilmeden var olamıyoruz. Bizim şefkatimizden, merhametimizden, öfkemizden, nefretimizden bu merkez sorumluydu. Hayattaki karşılaştığımız zorluklar burayı dengesizleştirebiliyor. Kalbin bilgeliğine ulaşamıyor olabiliriz. İşte o kalbin bilgeliğine ulaşmak için bir meditasyon. Nasıl yapıldığına bakalım. Gelin rahat oturuş pozisyonunda buluşalım. Dilersen benim gibi altına bir minder alabilirsin. Omurgam dik, hafif çenemi eğiyorum, çene kilidi, gözlerim kapalı. Burada har mantrasını kullanacağız. Har mantrası bu sonsuz gücümüze ulaşmak için bir mantra. Bu her bir harda da hareketim mevcut. Dirseklerim rahat, avuç içlerim birbirine bakıyor, parmak uçlarım gökyüzünü gösteriyor, bitişik. Her bir harda böyle bir kanat çırpar gibi, sanki bir elektrik çarpmış gibi hareket yapıyorum. Har. Hemen eski haline getiriyorum. Hareketi tamamlıyorum. Har, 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 har. Bunu üç dakika yapacağız. Dilersen on bir dakika yapabilirsin. Başlamadan önce meditasyona Om Namo Guru Dev Namo mantrasını seslendiriyoruz. İçimdeki ilahi bilgeliğe sesleniyorum. Ad Gurey Name, Jugad Gurey Name, Sad Gurey Name, Sri Guru Devey Name mantrasını da akabinde söylüyoruz üç kere. Çağlar boyunca hüküm süren bilgeliğin önünde eğiliyorum anlamına gelmek. Hadi gelin kavuşturalım ellerimizi kalp merkezinin önünde. Birazcık bastıralım. Gözler yavaşça kapansın. Birkaç derin nefes al ver. Ong Namo için derin bir nefes al. Ong Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Ad Gurayı Name, Jugaad Gurayı Name, Sat Gurayı Name, Sri Guru Devayı Name. Ad Gurayı Name, Jugaad Gurayı Name, Sat Gurayı Name, Sri Guru Devayı Name. Ad Gurayı Name, Jugaad Gurayı Name, Sat Gurayı Name, Sri Guru Devayı Name. Derin bir nefes al burundan. Tut bu nefesi. Sanki başının tepesinden bir iple çekiyormuş gibi omurgan olduğun yerde yukarı doğru uzasın. Tutmaya devam et. Ve yavaşça verin nefesi. Meditasyon için burada Tantrik Har bize eşlik edecek. Hadi gelin başlangıç noktasına. Bunun bitişi biraz değişik. Ben size ben size yönlendirme yapacağım. Başlayalım.
Har, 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 Har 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 Har.
Hareket yapmaya devam et. Nefes al. Tut nefesi. Hareket devam etsin. Tut tut. Verin nefesi. Hareketi devam ettirin. Al nefes. Tekrar. Tut nefesi. Hareket devam ediyor. Verin nefesi. Hareket devam etsin. Son kez al nefes. Tut. Hareket devam etsin. Verin nefesi ve rahatlayın. Kal biraz içinde.
Nasıl hissediyorsun? İyi bak. Kapanış mantrası için bir sat uzun, bir de kısa nam. Üç kere tekrar edeceğiz. Getir elleri kalp merkezinin önünde kavuştur. Satnam için derin bir nefes al. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sevginiz, şefkatiniz, mücadeleniz, bağınız bol olsun.